Kaybetmek. Zaman bir gece bir ayaz rüzgarın omuzlarımda acımasızca akıp giderken ben sadece kulaklarımı kapadım. Kulaklarımı kapadım ve gözlerimi yumdum. O an göz kenarlarımdan süzülüp kirpiklerimden akan her damla yaş benim hayattaki kaybedişlerimin haritasıydı. Bu bir, dedi hayat. Bu daha yolun başı. O gece babamı kaybettim ben. Babalar dağ gibidir, yıkılmaz derler. Kuvvetlidir, güçlüdür, korur, kollar derler. Dağ gibiydi benim babam da. Biliyorum. Kuvvetliydi, güçlüydü, korurdu, kollardı. Korumuştu, kollamıştı da. Kendini siper etmişti bizim önümüze. İlk koruduğu an değildi belki. Fakat son defa olmuştu. Son defa korumuştu o bana bizi. O an gözlerim önünde yıkılmıştı babam. Dağ gibi adam. Benim minik gözlerime bir dağ gibi görünen adam gözlerimin önünde yıkılmıştı. Ben daha doyamadan kaybettim babamı. Ki kötü olan bu son kaybedişim değildi. O gece aynı anda daha doğmamış kardeşimi kaybettim. Cinsiyeti bile belli değildi daha. Belki benim gibi bir oğlan çocuğu olacak. Benim gibi sarı saçları, mavi gözleri, beyaz teni olacak. Belki de benim aksime daha çok babama çekecek. Koyu kahverengi saçları, kahverengi gözü, sert bir çehresi olacaktı. Belki bir kız kardeşim olacaktı benim. Canımdan çok sevecek, tıpkı babam gibi canımdan çok koruyacaktım onu. Minik bir burnu, küçücük elleri, daha leke sürülmemiş tertemiz bir kalbi olacaktı. Gözlerime bakacaktı. Abi diyecekti. Sarılacaktı bana.
Ama olmadı. Olmadı. Olmadığı gibi benim ikinci kaybedişimin adı oldu. Ki bu yine son değildi. Annemi kaybettim ben. Gecemi kaybettim. Bu yüzdendir soğuk, ayaz geceler onu hatırlatır bana. İçim öyle bir soğur ki, öylesine ısınır, öylesine kül olur. Koskoca alevden geriye kalmış soğuk ve soluk bir kül. Sarışındı o da. Naif bir güzelliği vardı, hatırlıyorum. Babama nazaran daha net hatırlıyorum. Sapsarı saçları vardı. Yine mavi gözleri. Gecenin asıl anlamı olan lacivert bir maviydi gözleri. Açık tenliydi. Benim gibi. Babam onu gecem diye severmiş. En güzel gecem. Onu da kaybettim. Bir kez daha sustum. Bir kez daha boyun eğdim. Çaresiz. Babaannem ve dedemin yanında büyüdüm ben. Sağ olsunlar, her zaman yanımda oldular benim. Her zaman sahip çıktılar bana. En çok da babaannemin kucağına kafamı koyup da bana annemi, babamı anlatmasını özledim. Ben öylece başımı babaannemin dizlerine koyup uzanırken babaannem anlatırdı. Merhametli oğlum derdi. Annen seni merhametli oğlum diye severdi. Çünkü sana merhameti öğretir. İleride büyüyünce merhametli bir insan olabilmen için dua ederdi derdi. Anlatırdı. Merhamet insanı insan yapan duygudur oğlum derdi. Merhamet vicdandır. Merhametli bir insan olmaya çalıştım hep. Annemin duasına kalbimde yer verdim.
Geçmişim kaybedişlerimin hatıralarıyla doluyken liseye başladığım zamanlar çok tükenmiştim. Alışmasına alışmıştım elbette. Fakat kolay olmamıştı. Kolay olmadığı gibi de bir şeyler, hatta birçok şey yarım kalmıştı hayatımda. İnsan ne kadar içinde tutarsa tutsun, ne kadar içinde gizlerse gizlesin, yıpranıyordu, yoruluyordu, tükeniyordu. İnsan içinde tuttuğu kadar yıpranıyordu. Belki bundandır. Bu kaybedişlerimden sonra hep düşünürdüm. Acaba ileride bana destek olacak bir hayat arkadaşım olacak mı diye. Annemin babamı sevdiği gibi beni sevebilecek biri olacak mı diye. Belki daha küçüktüm. Ama düşünürdüm. Hayatımda annem gibi bir masal kadını, bir kahraman gibi, bir rüya gibi kadın olacak mı diye.